Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi çocuklarla çok güzel bir etkinlik yapacağız. Elimizi yapmamız için ma- lazım olan malzemelerimiz bir adet su dolu kap ve de birkaç tane eşya. Onları da getirelim bakalım. Ve eşyalarımız da geldi. Şimdi çocuklarla çok güzel bir oyun oynayacağız. Nehirsu, Nefes, Görkem, kim benimle oyun oynamak ister?
Ben.
He?
Ben.
Şimdi çok güzel bir deney yapacağız sizinle. Oturun ama suya elinizi dokunmayın, tamam mı? Sakın dokunmayın, hemen geliyorum. Görkem sen de otur oğlum, çok güzel oyun oynayacağız şimdi sizinle. Diğer eşyaları da getirelim. Bakın elimde neler var. Şimdi sizinle çok güzel oyun oynayacağız. Bakın şimdi.
Otur otur.
Deneme yapacağız sizinle. Dur oğlum bir dakika. Bir dakika şimdi bekleyin. Şimdi sence ben ne yapacağım? Bir fikri olan var mı?
Bilmem.
Bir dakika oğlum, bir saniye.
Benim yok.
Nefe, Görkem bir fikrin var mı? Ne yapacağız? Oyun oynayacağız. Neyse, senin bir fikrin var mı?
Sen bence sihir yapacağız.
Hayır dur. Hayır. Nefes, senin bir fikrin var mı?
Böyle karıştıracağım bakalım şey olacak.
Hayır. Şimdi ben size soru soracağım. Tamam mı? Bakın şimdi ne malzemelerimiz var. Burada birkaç tane malzememiz var. Hayır oğlum, sokulmaz onun içine, bekle. Şimdi bakın. Suluk, sünger, ruj, bardak, kaşık, çakmak, sarımsak, kaşık, çatal, pil, tüy, bileklik, toka ve anahtarımız, bir de pipetimiz var. Şimdi ben size bir soru soracağım. Bakalım hanginiz bileceksiniz. Nefes, sence bu çakmağımız suyun içine batar mı batmaz mı?
Hmm, batar.
Nehirsu, sence bu çakmağımız suyun içine batar mı batmaz mı?
Batmaz çünkü çok ağır.
Batmaz mı batar mı?
Hayır batmaz.
Görkem batar mı?
Batacak.
Şimdi atıyoruz bakalım batacak mı?
Hadi ver ben atayım.
Atıyoruz bakalım batacak mı? <laughs> Batmadı. Şimdi dur Nefes, soğuk anneciğim, siz elinizi dokunmayın. Bakın şimdi.
No. No.
Şimdi rujumuzu yapalım. Görkem sence bu rujumuz batar mı batmaz mı?
Batacak.
Nehirsu sence batar mı batmaz mı?
Anne bu da batmaz çünkü hepsi çok ağır.
Nef- Nefes sence batar mı batmaz mı?
Batmaz.
Şimdi deneyelim bakalım.
Aa! Yine kazandı.
Aa, bu da batmadı. Ee, şimdi peki. Ee, Nefes yok, Nehir'e soralım. Nehirsu sence anahtarımız batar mı bat?
Batmaz.
Nefes sence batar mı?
Bat. Batar. Batar.
Görkem batar mı?
Batar. Batar.
Sen batar mı dedin Nefes?
Batar. Ben de batar diyorum.
Atıyorum. Bir.
Anne ver ben atayım.
Hayır. İki. Üç.
Aa, gene kazandı.
<laughs> Battı. Sen batar demedin ki.
Hayır ben batar dedim.
Hayır, batmaz dedi.
İzle videoyu.
E tamam o zaman dur. Ee, şimdi neyi atalım? Şimdi süngerimizi atalım.
Bence batmaz.
Batmaz mı?
Aa.
Neden?
Ya da batar batar.
Sence batar mı?
Anne batar çünkü çok ağır sünger olduğu için.
Eme, emin misin batacak?
Batar
Eminim ben bunu denedim.
Görkem sence batar mı oğlum?
batar batar.
Hii, soğuk anneciğim, ellerin üşür. Hayır, koyma sakın ellerini suya. Görkem bu batar mı oğlum?
Batar.
Batar.
Batmaz.
Atıyorum.
Hayır batmayacak.
Bak batar.
Ee, Görkem atsın.
Batar.
Görkem üç deyince at, tamam mı?
Batmayacak.
bir, iki, üç.
Batmayacak. Batmadı.
Batmadı. Durun, çıkartmayın. Bırakın nefes, elinizi sokmayın soğuk suya. Ee, şimdi neyi atalım? Şimdi de bilekliğimizi atıyoruz.
Bu bu gerçekten batar çünkü batar tabii ki de hafif.
Nefes batar mı? Nefes batar, Nehirsu batar mı?
Batar.
Görkem batar mı? <laughs> Sen her şeyi batar diyorsun ama.
Batar.
At bakalım Nehirsu, sıra sende. Bir, iki, üç. Battı. <laughs> Kim kaybetti?
Ne bileyim ben.
Sen ne batar mı dedim, batmaz mı?
Batar dedim.
Ben de batar dedim.
Tamam.
Herkes batar dedi.
Şimdi neyi alalım, neyi alalım? Ee, çiçeği atalım. Batar mı anneciğim?
Batar.
Batar mı?
Batar anne.
Batar mı?
Bak.
At bakalım. Bence batmaz.
Bir, iki, üç.
Bence batar.
Batmadı. Gördünüz mü? Ee, şimdi pili at.
Anne battı.
Battı mı?
Battı.
Elinizi sokmayın soğuk suya anneciğim, elleriniz üşür. Görkem, şimdi de bu pili sen atacaksın, tamam mı?
Batar batar.
Batar, batar mı?
Evet.
Batar mı?
Batar. Batmaz, batmaz, batmaz.
Batar mı? Batmaz mı?
Hayır batmaz.
Tamam.
Batar batar.
Batmaz.
Batar mı, batmaz mı?
Batar.
Batmaz.
Batar.
Görkem batar mı, batmaz mı? At bakalım.
Batar. Batar.
Batmaz.
Batar.
Bence batar. <gasps> Aa!
Batar.
<laughs> Battı ya. Ee, ne, hangisini deneyelim? O piti piti karamela sepet.
Karamela. Anne göreceğim sarımsak.
Şimdi anneciğim oyunumuzu bozdun ama ya. Bunun sırrı kaçtı Görkem şimdi. Şimdi sizce bu elimdeki tokan batar mı?
Batar batar batar.
Batmaz.
Batar.
Batmaz mı? Ne? Görkem batar mı?
Batar.
Bence batmaz. At bakalım. Batmadı. Gördünüz mü?
İkisi kaybetti.
Ee, hangisini atalım? Sıra suluğumuzu atalım.
Ben. Batmaz batmaz.
Emin misin?
Evet.
Batar mı?
Batar.
Batar mı?
Batar.
Emin misin?
Eminim.
Batmaz.
Son kararın mı?
Batmaz.
Görkem batar mı oğlum?
Batmaz. Batar.
<laughs> At bakalım nefes. Bence batmaz.
Koy şuraya.
Bence batmayacak.
Koy hadi.
Bir.
İ- iki, üç.
Üç.
Batmadı, gördünüz mü? Dur anneciğim, karışma. Bırakın şimdi. Zaten az kaldı. Şimdi bu pipetimizi atalım. Pipeti atalım. Görkem at bakalım. Sence batar mı Nehir?
Batar.
Batar mı?
Batar.
Bence batmayacak. At bakalım oğlum.
Batacak.
Bir, iki, üç. Batmadı gör. Gördünüz mü? Bakın batmadı. Şimdi üç tane malzememiz kaldı.
Battı.
Anneciğim hayır, pipet batmadı. At bakalım Nehirsu, bardağı at bakalım.
Bat.
Batar mı batmaz?
Bat, batacak, batacak.
Batmaz.
Bence batmayacak.
Bat.
Batmadı.
Batacak dedim ama.
İşte batmadı
Batmayacak dedim.
Batacak dedi.
anneciğim. Şimdi çatalı da nefes atsın bakalım. Sizce, sence batar mı?
Hmm, bat, batar.
Batar mı?
Aha.
Batmaz.
Batar mı Görkem?
Batacak.
Bence batmaz. At bakalım.
Nereye koyalım?
Batmaz.
Battı.
Batmadı.
Batmadı.
Bat.
<laughs> Hayır.
Hayır, batmadı nefes.
Görkem at bakalım batacak mı? Bence bu da batmayacak. At bakalım.
Bence de. Batmayacak.
Batacak.
<laughs> Bitti. Hadi bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere. El sallayın bakalım.